Bu hale geliyor. Bu hale geldikten sonra Osmanlı çayımızın içinde normal süzgeciyle açıyoruz ve doldurmaya başlıyoruz. Osmanlı şifa çayımız içinde zencefil, havlıcan, hibisküs, ıhlamur, karanfil, limon, portakal, tarçın, elma. Bu Osmanlı'dan bu yana sürüp giden e, bitkisel bir çaydır. Özellikle kış aylarında e, gribal enfeksiyonlara karşı, soğuk algınlıklarına karşı bütün şehrimizin insanları bu Osmanlı çayını tatmaya ve şifa bulmaya geliyorlar. Şifa olduğu söyleniyor. Tabii ki şifa zaten var. Biz de kendimiz de sürekli Osmanlı çayını kullanıyoruz ve içiyoruz. Bunu e, el yordamıyla e, bu saymış olduğum bitkileri e, makinede öğüterek e, tabii tabii orijinal e, toz haline getiriyoruz.
Orijinallerini yani bunu.
Tozdan biraz daha büyük parça parça haline getiriyoruz ve süzgeç e, vasıtasıyla demli içine koyuyoruz. Süzgeç vasıtasıyla bir bardak atıyoruz ve beş dakika dinlenmeye bıraktıktan sonra Osmanlı çayımız hazır vaziyete geliyor. Yani içme sunuma hazır vaziyete geliyor.